Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz diş doktoruna gidiyoruz.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Defne'nin dişleri yapılacak. Diş doktoruna gidiyoruz. Aç bakalım dişlerini. İnşallah bu dişlerine dolgu yapılacak. Bakalım neler olacak. Şimdi gidiyoruz. Defne, heyecanlı mısın?
Evet.
İnşallah bütün dişlerin yapılır ve Defne size çok cesur olduğunu gösterecek arkadaşlar. O koltukta oturacak dişleri yapılırken ben de sizlere video çekeceğim.
Evet.
Aferin çak. Kendin oturacaksın koltukta. Artık büyüdü. Kendi oturacak koltukta. Ben de çekeceğim arkadaşlar. Geç anneciğim. Evet, giriş yapıyoruz. Geç. Evet arkadaşlar, doktor ablamızın şu an hastası varmış. Onun çıkmasını bekliyoruz. Defne, şöyle yap. Bakın şuradaki dolgusu düşmüş. Muhtemelen o yapılacak. Yandaki dolgusu var. O yapılacak. Büyük ihtimalle dolgular yapılacak ve mine tedavisi falan yapılacak. Bakalım. Defne çok akıllı, böyle oturacak. Hiç korkmuyor değil mi Defne? Nasıl açacaksın ağzını? Kocaman açacak aslan gibi. Evet. Yağmur abla da inci gibi dişler yapacak sana. Hadi bakalım. Arkadaşlar bizim sıramız var. Şu an hasta varmış. Onun çıkmasını bekliyoruz Defne'yle.
Diş çekimi falan yapılmayacak.
Yapılmayacak. Biz de öyle düşünüyoruz. Sanmıyorum yapılacağını. Sadece muayene edecek. Eğer dolguları varsa buraya yapışkanlı dolgular yapacak. Ve Defne o yapışkanları çok seviyor. Değil mi Defne? Arkadaşlar Defne çok korkuyor. Ama belli etmiyor. Şöyle bir dişçi. Burada Defne'nin Yağmur ablası var. Hep böyle dişçi deyince hemen Yağmur ablama gidelim, Yağmur ablama gidelim diyor. O yüzden Yağmur ablasına geldik. O yüzden Defne'nin dişlerini muayene için sadece İstanbul'a geliyoruz, biliyor musunuz? Değil mi Defne? Bir tek İstanbul'da dişçiye gidiyor çünkü Defne. Diğer yerlerde gitmiyor arkadaşlar. Burası da şöyle bir yerde. Bakın size tanıtayım. Şurası üniversite arkadaşlar. <clears throat> Buralar böyle kafeler olduğu bir yer. Tam caddede güzel bir yerde. Ve gerçekten çok güzel diş yapıyorlar. Muayenesi oluyor şu an.
Anlamıyor zaten. Süper. Süper bir şey yok. Defne'den bir röntgen alalım ablası. Diş fotoğrafını hatırlıyor musun?
Hı hı.
Fotoğraf çekilmiştin sen daha önce bizden galiba. Ben öyle hatırlıyorum Defne. Benden bir tane fotoğraf çekilirsin sen benim için. Büyümüş Defne'nin fotoğrafı olsun. Altta evet mini minnacık bir çürük var. O bize hiç dert yaratmaz çünkü onun altında kanal tedavisi.
Evet, şimdi diş fotoğrafı çekilecek.
Benim elimden ısı al. Olur mu?
<laughs> Buradayım anneciğim zaten.
Anne hadi gel. Sen de çek.
Tamam.
Bakalım dişlerin ne kadar büyümüş. Fotoğrafta bir görsün Yağmur abla.
Sen beni tutacaksın.
Tabii ki orada ben sana destek olacağım. Ağlayacak hiçbir şey yokmuş. Ağlamıyoruz artık değil mi aşkım?
Gel bakalım. Aferin sana.
Gel.
Buradayım.
Kaç yaşındasın kuzu?
Artık 5 olmaya başladım.
5 olmaya başladı. Çok iyi.
Hangi ayda 5 olacaksın Defne? Doğumun hangisiydi?
Nisan.
Evet.
Evet gel bakalım sana bir diş kolyesi takalım.
Oo.
Bunu eskiden de termosta.
Değil mi? Hatırladın mı? Gel. Bu fotoğraf makinesini de hatırladın değil mi?
Evet.
Tamam.
Eldivenimi ısırmıştım.
Evet gel hadi yine ısıralım gel.
Yaklaş.
Hiç ağlayacak bir şey yok biliyorsun.
Benim kafamı tutacak mı?
Tutacak ama birazcık geriye git bakalım. Hala tam boyuna erişememişiz.
Seneye muhtemelen.
Bir sene sonra tam olur. O yüzden şimdi bir basamağa çıkacağız. Bir ayarlayayım.
Sen benim belimden tutacaksın.
Okey.
Gel bakalım. Basamağa bas bakalım.
Çık bakalım.
Evet, tamam. Dik dur kuzum. Dik dur bakalım. Aynen. Ben seni tutayım şöyle bir. Öne doğru gidelim şu sandalyeyle. Heh. Heh. Oh. Bir adım daha git küçük adımla ben seni tutuyorum. Oh süper. Buralardan tut bakalım. Hı.
Evet.
Şimdi bakayım aç ağzını bakayım doğru yerimi ısırıyorsun. Birazcık daha geriden ısır bakalım. Boşluğu buldun mu? Süper. Isırmayı hiç bırakma tamam mı Defneciğim? Şöyle tutayım yine seni bir dakika. Tamam. Süpersin. Annesi de burada. Hiç kımıldamasın annesi.
Tamam ben hiç kıpırdamıyoruz biliyorsun anneciğim değil mi? Bu böyle çekecek. Aferin sana. Şimdi Defne'nin dişlerinin fotoğrafı çekiliyor arkadaşlar. Bakın. Ay çok güzelmiş. Aferin sana. Kıpırdamadan da duruyor görüyorsunuz değil mi? Bakın böyle çekiliyor arkadaşlar. Siz de öğrenin. Defne gibi sabit duruyorsunuz. Hiç kıpırdamıyorsunuz. Bitti diyene kadar kıpırdanmıyor. Aa, bitti galiba.
Evet süpersin. Çok iyiydin Defne. Gel tut beni hop. Hadi. Kolyemizi de çıkaralım. Koş bakalım gel.
Hadi. Boş boşuna ağladın değil mi? Artık ağlamıyoruz değil mi?
Lütfen. Oturacaksın. Şimdi fotoğrafına bakacak, dişlerine bakacak. Fotoğrafınla aynı mı? Onlara bakacak. Tamam mı? Aferin.
Tamam.
Biraz önce girince bir heyecanlandı. Küçük ağladı ama geçti. Değil mi anneciğim? Geçti. Minnacık ağladı.
Evet.
Tamam. Artık ağlamayacak. Hadi bakalım. Güveniyorum sana. İstersen geçelim içeriye.
Tamam, sen de otur.
Hadi bakalım otursun.
Sen beni otur.
Hadi Defne'yi ben oturtayım arkadaşlar.
Ne yapacak?
Otursan biraz önceki gibi. Heh, evet evet. Orada yaslanma. Şimdilik bekliyoruz Yağmur ablayı. Bakalım burada bak neler varmış. Bakın arkadaşlar diş aletleri, bu diş aynası. Burada da diş malzemeleri var. Bakın burada çocuk olduğu için resimler var. Artık cesur davranıyorsun değil mi Defne?
Fırçalayalım mı senin bugün? Hiç diş fırçalamadık biz seninle. Parlatalım. Getir bir elinde göstereyim önce. Tırnağında yapayım. Bak böyle dişlerini fırçalayalım. Macun sürelim üstüne dişini. Bembeyaz olsun.
Benimkinin aynısı.
Döndüğünde çok şaşırsın artık. Seninki de böyle değil mi?
Şarjlı fırça gibi. Evet, şarjlı fırça gibi.
Evet, aynısı. Çizgi film izleyecek misin? İstemedin mi çizgi film izlemek? Peki tamam. Gel bakalım bir tane. Ay, kuşlarımın dişleri bembeyaz olsun.
Dişleri parlatılıyor.
Aferin sana Defne ya. Bak tek başına da diş yaptırıyorsun artık. Defne büyüdü demek ki. Zaten Defne seneye mi okula başlayacak, sonraki sene mi?
Seneye başlıyor.
Aa Defne. Ya sen bana ilk geldiğinde bebeksin, şimdi okula başlıyorsun.
2 yaşındaydı hocam, evet ya.
Evet, küçücüktü.
Çok küçüktü. Size alıştığı için şu an artık hiçbir dişçiye gidemiyoruz.
Bana da alıştı ama her gördüğümde yine bir çığlık kıyamet.
<laughs> Çok mutluyum. Koltukta oturuyorsun.
Ben de çok mutluyum, acayip mutluyum. Çok vallahi tebrik ederim Defne seni.
<laughs>
Çok güzel oldu ya böyle. Çok rahat. Annenin kucağında ben çok zorlanıyordum.
Evet hocam, bir de büyüdü şimdi.
Söylemiyorum dişlerine. Artık büyüdün. Yapamayız öyle çünkü dişlerini. Aferin Defne sana ya. Koyacağız sonra çıkaracağız, tamam mı? Gel bakalım bir tane. Süper. Birazdan sihir yapacağız. Önce bunu sürelim, sonra onu sürelim.
Filmler jölesi sürdük, bekliyoruz Defne. Suyla yıkayacağız jöleleri Defne. Abla önce süpürsün. Oh, oh, bitti. Bunu da süpür ablası. Sonra yıkayalım yavaş yavaş.
Senin diş oyununda böyle renkli renkli sürüyorsun, yıkıyorsun ya, bak onlardan yaptılar. Defne.
Yıkıyorum. Şimdi de kurutacağım suları kurutuya. Biraz daha yukarı kaldırır mısın bir tanem bekle. Harika. Bunu da yıkıyorum şimdi, diğer dişimi de. Şimdi parlatıcı kremi sürelim Defne'nin dişlerine. Evet.
Ben o sırada bir ağzı süpüreyim şöyle bir.
Getir ablası.
Oo.
Ben de şu pamuğu değiştireyim. Biraz ıslandı galiba sulardan.
Çok şanslısın Defne. Tek tek ilgileniyorlar seninle, konuşuyorlar. Biz gittik mi hemen koltukta aç ağzını, bitti, tamam. <laughs>
Abla sihir yapacak şimdi, ışık tutarak dişlerine.
Mavi iplik vardı ya, onunla yapacağım şimdi.
Aa, videoda göreceksin, ağzının içi masmavi oldu.
Çok güzel kediler var.
Yavru mu?
Ay şurada.
Niye yeni yavrular mı?
Yine mi yavrularınız oldu hocam? Her geldiğimizde oluyor ya burada.
Her zaman, her zaman. Niye orada bilmiyorum. Hep çatıda yavru var. Her sezon yeni mahsuller.
Ya demek ki sıcak, demek ki orası.
Belki de hamuru koyuyorum şimdi sadece.
Tamam.
Şekil veriyorum. Dişimin şeklini veriyorum, tamam mı?
Yeni diş yapıyor sana Yağmur abla. Resmen yeni diş yapıyor şu an. Artık gülebileceksin. <laughs>
Fokus, bir dakika, pardon. O zaman buna da koyalım hamur. Kuzucuğum en kocaman açabilir misin? Ay harikasın sen Defne. Aferin sana ya. Parmağını azıcık daha gitmeyelim ha.
Süpüreyim bakayım şuraları buradan.
Tutalım böyle.
Oh tamam.
Aynı hamur bir tane ışık tutuyor abla.
Sihir yapıyor.
Az kaldı. Aç bakalım ağzını. Rüzgar yaptım Defne. Şuraya pamukla rüzgar yaptım.
Son bir tane pamuk kaldı. Bitiyor bir tane.
Para.
Aç bakalım tatlım. Sonamızı da yapacağız. Bitecek sonra. Ya bu ahlar niye çıkıyor Defne? Hiç anlamadım ki. Çok minik bir bonus damlatabilir misin bize?
Ne?
Buraya. Krem kuşu.
Nasıl ya?
Aynı krem, sarı krem. Kocaman aç sen kapatma. Heh. Tutabilirsin.
Ne?
Keyifli ya.
Her yeni bir şey aldığınızda soruyor.
Aynen. Bunu aldım Defne. Bu krem bunu yaptırmıştım geçen geldiğinde. Kadar bravo sana ya. Sen çok büyümüşsün.
Aferin.
Gerçekten çok tebrik ederim seni.
Seninle gurur duydum.
Vallahi aferin. Bu kremi hatırladın mı? Yeşil fırçayla sürmüştük son geldiğinde. Yazın gelmiştin hani. Böyle. Dişleri güçlendiriyordu. Çürümesin diye koruyordu Defne.
Aferin sana Defne. Seninle gurur duyuyorum gerçekten. Bravo.
Bunu sürünce bitti kuşum.
Çok güzel durdun. Bu zaten dişin üzerine krem sürüyor, bitiyor.
Dişleri güçlendireceğiz.
O öndeki düşen dişlerini Yağmur ablası kendi çıkarttırdı Defne, biliyor musunuz? Babası çekti.
Öyle mi?
Komple artık küçücük tutar yerleri kalmıştı. Yutacağım diye babasına çıkarttı onları.
Çok güzel. Baban senin diş doktorun olmuş ben yokken.
<laughs>
Güzel. Evet. Yakında çıkacak onlar. En büyük şansımız onlar değişecek ya.
Oh.
O harika bir şey. Arkaları da yavaş yavaş toparlayacak. Biberon çürüğü, bu erken çocukluk çağı çürüğü en çaresiz şey. Yani çok erken yaşta dişe kanallar yapıyoruz, canlılıklarını alıyoruz. Yani ömürlerini çok kısaltan bir şey. Hem çürük hem bizim yaptığımız işlemler. Bitiyor kuşum.
Yeni çıkan dişleri etkiliyor mu hocam bunlar?
Yok, yeni çıkan dişler etkilenmeyecek. Onlar yeni bir başlangıç.
İnşallah onlar sıkıntılı çıkmaz.
Ama işte bu mesela arka dişler öne kaydığı için o şekil olarak yani tel tedavisi gibi şeylere ihtiyaç duyabilir Defne ileride.
Hı hı.
Ama en azından
Çürük olmasın da hocam. Çok güzel oldu anneciğim. Dişlerini artık bembeyaz oldu bakın. Böyle yap. Bu dişler, öndeki şu iki dişin hepsi dolguyla yapıldı arkadaşlar. Boştu. A yap. Bakın. Bembeyaz oldu bir de. Neler yaptılar? Dişlerini fırçaladılar, parlatıcı yaptılar, dolguları yaptılar.
Parlatıcı, dur.
Flor yaptılar.
Parlatıcı kıyamin boyunu kokusuna çok güzel bir koku geldi.
Naneli, ferah. Fresh bir şeydi değil mi? Naneli gibi o yüzden.
Ferahlattı ağzına.
Ama cesur durdun. Bravo sana, bravo.
Ne oldu?
Cesur durduğun için ve dişlerini çok güzel yaptırdığın için sana teşekkür ederim. Ama burada videomuza bir veda edelim artık.
Tamam. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsizdir.
Ama size bir şey diyeceğim.
Söyle bakalım.
Siz de beni gördüyseniz ve benim cesur olduğumu anlamışsınız. Siz de hiç acı çek diyen bir şey yok. Siz de güvenin bana.
Siz de rahatça dişçiye gidebilirsiniz arkadaşlar. Defne öyle diyor. Bakın hiç korkmamış değil mi anneciğim? Çak. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.